Arkadaşlar, biraz tanıtayım. Burası Pizza plajının en uç noktası. Karşıda gördüğümüz Kalem Adası. Kalem Adası'nın içinde bir adet otel var. Zaten başka da yerleşim yok. Ada çok güzel bir ada. Şu kısmında da sahil var. Sahille birlikte az ilerisinde de Garip Adası dediğimiz ada var. O ada devlete ait, öteki ada şahsa ait. Devlete ait olduğu için bu adada yerleşim yok. Buraya teknelerle, balıkçılarla anlaşıp gidebiliyorsunuz. Harika bir sahili var. İki adanın arasındaki su masmavi. Türkiye'nin Maldivleri diye nitelendiriyorlar. Bakın bir tekne gidiyor mesela. Tekne sizi oraya Garip Adası'na bırakıyor. Akşamüstü de istediğiniz saatte gelip alıyor. Yalnız adada hiçbir şey yok. Yiyeceği, içeceği, her şeyi yanınızda götürmek zorundasınız. Bu adaya ben kanoyla gitmeyi düşünüyorum. Fakat 2-3 gündür hava çok bozuk. Bugün de yine yağmur yağdı bir ara. O yüzden bisikletle çıktım. Dikili'ye kadar araçla geldim. Aracı Dikili'ye bırakıp Dikili'den sonra koy koy dolaştım. Dikili'nin güzel yerleri buraları. Tavsiye ederim. Gelin, Garip Adası'na gelin ve orada denize girin. Ben yapacağım. Şimdilik görüşmek üzere.